Ceyla'cığım vuralım tanıtımı. Gün saat alayım.
28 Ocak Cuma.
Neyse ne, kendi gününde kendi saatinde. GAİN'de ücretsiz 23'te Cuma günü ağzımızdan fırlattığımız gibi Dayı Şov bir heyelanlar gibi devam edecek. Konuklarımız kim? Hande Doğandemir. Bu hangi Hande kızım ya? Bir yığın Hande var. Ha, oyuncu olan Hande Doğandemir. O diziler, filmler, oyunculuklar falan filanlar soracağız. Diğer konumuz kim? Şanışer. Vay vay vay, lakaplara gel yani, namı kötü falan rapçi olan, sarışın rapçi. Bu şey mi kızım, ağzından çıkan anlaşılıyor mu yoksa? Ha, anlaşılan rapçilerden isyankar mı böyle? Gibisine bir rapçi, soracağız rap nedir ne değildir, başka şeyler de leleleyeceğiz. Evet, 28 Ocak Cuma günü saat 23'te kendi gününde saatinde Dayı Show. Götünde poşetle kayan çocuklar gibi yarı yolda böyle o poşet fırlar, lay yuvarlanır giderler. İşte öyle devam edecek, haydi görelim. Geçen öyle oldum ya kayarken, vay o kaydı, benim götüm başka yere, ağzım başka yere fırladı. Ama güzeldi. He, poşet en güzeli o. Evet, hadi bakalım.